Açık havada maske takıyorsunuz, neden?
Abi öncelikle burası biraz kalabalık. Bir de şimdi vapur yolculuğu falan olacak birazdan bizim.
Hı hı.
O yüzden yani.
Vapura sık sık binip e, yolculuk yapıyor musunuz vapurda?
Evet.
Yani evet.
Genelde.
E, vapurda e, maskesiz yolcuları da gördüğünüz oluyor mu?
Sayılır.
Evet, uyarıyoruz ama genelde. Evet, çoğu toplu taşımada oluyor zaten böyle insanlar.
Uyarıyorsunuz. E, ama vapurda çoğunlukla e, maske maske takmayan da çok var.
Maskeli insanlar oluyor tabii.
Özellikle e, dışarı çıktığın zaman maske takmıyorlar. E, bunun da mazereti olarak orada yiyecek içecek e, mazeret gösteriliyor.
Evet, biz genelde içeride oturuyoruz o yüzden.
Peki e, Eminönü ile Aksaray arasında, Yusufpaşa arasında turistlere toplu taşımaya binerken maske bile sorulmuyor. Onlar tamamen maskesiz bir şekilde turistler e, toplu taşımayı kullanabiliyorlar. Siz kullanamıyorsunuz, açık, hatta açık havada bile kullanıyorsunuz. Bu e, sizde bu maskenin e, koruculuğu ile ilgili bir şüphe uyandırıyor mu?
Yani abi aslında bakarsan polisler bile takmıyor. Yani az önce gördük.
Hı hı.
Hiçbiri takmıyordu. Yani maske istedik, onlar da dedi, sizde varsa bize verin dedi yani.
Yani şüphe uyandırıyor değil mi bu durum? Peki e, size maske koruyor diyen doktorların tamamı, yani hatta çift maske tak- takın diyen doktorların tamamı şu anda kendi sosyal ortamlarında bile hiç maske takmıyorlar. Ama hala maske takın diyorlar aşılı olsanız dahi. E, ama kendileri asla aşı olmadan önce de takmıyorlardı. E, şimdi takmıyorlar. E, bu konu hakkında kandırıldık acaba diyor musunuz?
Yani
Yani desek bile bence henüz yapacak bir şeyimiz yok. Yani sonradan ortaya çıkacak şeyler bence. Ve şimdi mesela şöyle düşünün. Ben tek bir insan olarak bu kurallara karşı çıkamam. Yani büyük bir topluluk olarak maskesiz gezmemiz lazım.
Yani bir kural olduğu için aslında e, normalde güvenmemiş olsanız, bunu e, korumadığını bilmiş olsanız maskeye takmaya devam eder misiniz e, toplum istiyor diye?
Yasaklardan dolayı mecburen takarım.
Yani normalde gönüllü değilsin.
Değil.
ben de öyle abi.
Aslında kimse değil.
Evet.
E, peki biz takmıyoruz, herhangi bir şey olmuyor.
Zaten e, bakanımız da takmıyordu.
E,
E, Fahrettin Koca. Onun da kendi e, mesela fotoğraf çekilirken takıyordu. Fotoğraf çekim bittikten sonra hemen çıkartıyordu. Yemeğin devam ediyordu yani. Sağlık.
peki çıkarmayı deneyemez misiniz? Şimdi bir şey olur mu?
Yani polisler vardı abi. Hemen ceza.
Yok bak bize de var polisler.
Bilmiyorum abi, o riske giremem.
Ama şimdi vapura bineceğiz.
Tamam, vapura binerken takabilirsin mecburen. Ama en azından orada maskesiz insanları gördüğünüz zaman e, imrenme olmayacak mı? Şimdi o rahat rahat temiz hava alıyor, oksijen alıyor. Siz kendi karbondioksitinizle e, hapsediyorsunuz kendinizi. Ağrınıza gitmiyor mu?
Gitmiyor.
<laughs> Samimi olun ama ben samimi olarak soruyorum.
Yani e, turistler biz karantinadayken turistler bile çıkıyordu yani. Bu çok saçma bir şey bence. Onlara yani virüs yok mu?
Sultanahmet'te özellikle on dört günlük karantina alındığı zaman bir Rus turiste mikrofon uzatmıştı. E, Deutsche Welle galiba. E, çok ilginç bir ifade kullanmıştı. Yerli halka acıyorum demişti. Biz geziyoruz, onlar hapis demişti. E, bu ağrınıza gitmedi mi?
Şaka gibi abi yani.
Yani bu gidiyor tabii ki ama şimdi Bunlar a- <laughs> en erken iki seneye çözülecek şeyler.
Ama iki sene zaten geçti.
Yani biz bu
Şimdi e, zaman gösterir derseniz
Hayır öyle değil. İki seneden kastım iki bin yirmi üç.
iki bin yirmi üçte tamamen kurtulacağız mı diyorsunuz? Ama siz irade göstermezseniz nasıl kurtulacağız? Yani şimdi e, biz örnek olmaya çalışıyoruz, maskesiziz. Ama siz buna hem inanmıyorsunuz, kurtulmak istiyorsunuz, hem de e, devam ediyorsunuz.
Hı hı.
Bu normalde aşılması gereken bir sorun değil mi bu?
Öyle ama mesela ben şu an özellikle kendi ekonomik özgürlüğümü kazanmamış bir birey olduğum için yani polisler ceza yazsa ne yapacağımı bilemem, öyle diyeyim size.
Herhangi bir ceza e, olmadığını söylesek, yani bu saatten sonra ceza olmayacak demiş olsak, hala takmaya devam eder misin?
Burada takmam, hayır.
Yani toplu taşımada dahil hiçbir yerde e, ceza olmayacak denmiş olsa takar mısın?
Toplu taşımada takacağımı düşünüyorum.
Yani ceza olmasa da.
Evet.
ben hiçbir türlü takmam.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Benim de. İyi günler.